Merhaba. Inse E beş robot süpürge kutu açılımını yapacağız. Inse E beş robotik vakum. Türkiye'de şu anda yok satışı. Amazon Almanya'dan sipariş verdim. Evet. Neymiş? Bakalım. Kısa bir bilgilendirme kağıdı. Bu sanırım detaylı bilgilendirme kılavuzu. Evet, alet oldukça ince görünüyor. En önemli özelliği o. Birazdan özelliklerinden de bahsedeceğim. Evet, iki tane şerit çıkıyor. Bunları e, cihazın geçmesini istemediğiniz yer olursa oraya çekip durdurabiliyorsunuz cihazı. Manyetik şeritler. Evet, kumandası. İki tane pil. Fırça sanırım temizlemek için. Filtre, sanırım yedek filtre göreceğiz birazdan. Şarj adaptörü. Ve şarj standı. Ve dört tane süpürme fırçası. Sanıyorum bunlardan bazıları yedek. Onu da birazdan göreceğiz. Evet, kutudan çıkanlar bunlar.
Evet, üzerinde yazdığı gibi ses kontrolü var. Uzaktan kumandası var. Zamanlayıcısı var, zaman ayarlı. Şarj bitmeye yakın kendisi şarj istasyonuna gidiyor. dört farklı temizleme modu var. Akıllı boost özelliği var ve Wi-Fi bağlantılı. En önemli özelliklerinden bir tanesi Wi-Fi bağlantılı olması. Yani telefonunuza uygulamasını indirerek evde olmadığınız zamanlarda da komut vererek çalıştırabiliyorsunuz. Birazdan deneyeceğiz onları da. Evet, ürünün boyutlarından bahsetmek istiyorum. Öncelikle poşetini açalım. Evet, altı bu şekilde. Boyutlarına bakıp diğer özelliklerine geçeceğiz. Evet. Genişliği, çapı daha doğrusu otuz üç santim. Bundan ziyade biliyorum en önemli ölçüsü yükseklik. Yüksekliğine bakalım beraber. Evet, tam yedi buçuk santim yüksekliği var. Evet. Haznesi burası. Haznesini hemen şuradaki yer, yerden bastırarak çıkarabiliyorsunuz. Filtresi burada. Ve gönder. Evet, kendi içinde de filtre var. Yedek bir tane de filtre göndermişler. Yıkanabilir duruyor. Kullandıkça göreceğiz. Evet, filtresi üzerinde yazdığı üzere e, yıkanabiliyor. Bu hazne ile birlikte filtreyi yıkayıp tekrar tekrar kullanabiliyorsunuz. Evet, esnek tekerleri var. Gördüğünüz gibi. Bunlar yüksek yerlere çıkması için, yüksek yerlere çıkması için tekerlekleri var. Da üç yüz altmış derece hareket edebilmesi için tekerleri var. Sağ ve sol fırça yerleri var. Onları da takalım. Evet, hem beyaz hem turuncu renkte olan var. Fırçalar da o şekilde yerine takıyorum.
Evet, çıt diye sesi geliyor. Üzerine de zaten right, left, R L olarak yazmışlar. Fırçalarda da var R L işaretleri. Bununla beraber yanında birer tane de yedekleri gönderilmiş. Birkaç tane özelliğinden bahsetmek istiyorum. Ee, inse E beş, inse markası bir Çin markası. Çok e, popüler bir marka değil. E, bu modelin adı E beş. inse E beş cihazın adı. Dört farklı temizleme modundan bahsetmiştik. Smart, Spot, Edge ve manuel temizlik. Bunlara da detaylı olarak bakacağız. Ve çekim gücü bin sekiz yüz P A. Full şarjla yüz yirmi dakika yani iki saat çalışma süresi var. Evet, şimdi çalıştıralım ve uygulamasını telefona kurup telefondan nasıl hareket ettirebileceğimizi görelim. Evet, biraz robotun özelliklerine bakalım. Şurada görmüş olduğunuz yerden cihazı öncelikle bir konumunu alıp açık konuma getirmeniz gerekiyor. Yoksa cihaz çalışmıyor. Şimdi kullanım kılavuzunda bazı özelliklerinden bahsetmiş. Onlara bakalım. İlk sayfasında cep telefonuna kurabileceğiniz hem Android hem iOS için uygulama linki var. Islak elle dokunmamanız yönünde bir uyarı var. Uzun süreli güneş ışığına maruz kalmaması gerektiğini söylüyor. Islak zeminlerde kullanılmaması gerektiğini, aksi takdirde filtrelere zarar görebileceğini söylüyor. Bilgiyi de söyleyeyim. Eğer cihazı çalıştırmazsanız on dakika sonra uyku moduna geçiyor. Eğer pislik haznesi dolarsa mutlaka boşaltmanızı söylüyor. sıfır ile kırk derece arasında çalışma performansı gösteriyormuş. Değiştirilebilir bataryası var. Burada nasıl değiştirilebileceğine dair de bir bilgi var. Ee, aslında bir yandan da iyi. Ee, uzun vadeli kullanımlarda eğer bataryası e, performanstan düşerse bir şekilde tedarik edip bataryasını değiştirebiliyorsunuz. Evet, paket içeriğiyle ilgili bilgilendirme var. Bahsettiğimiz gibi cihazın kendisi, şarj istasyonu, e, kumandası, içinde iki tane e, piliyle beraber geliyor. E, şarj adaptörü, temizleme fırçası, iki tane yedek e, Süpürge fırçası ve bir tane yedek filtre çıkıyor. Özelliklerinden bahsedecek olursak burada kısa bir özeti var. Dediğim gibi süpürgenin çapı otuz üç santim, yüksekliği yedi buçuk santim, ağırlığı ise üç kilogram. Evet, epey ağır, çok hafif olduğu söylenemez. iki bin beş yüz miliamper batarya kapasitesi var. Süpürge haznesi ise altı yüz milim. Genelde robot süpürgelerin haznesi bu civarlarda, ne küçük ne büyük diyebilirim. Çalışma süresi ise maksimum yüz yirmi dakika. Şarj olma süresi ise iki yüz kırk üç yüz altmış dakika, yani dört ile altı saat arasında şarj oluyor. Ee, yine filtre ve pislik haznesinin suyla yıkanabileceğinden bahsetmiş. Evet, kumandası görmüş olduğunuz gibi ekranda saati gösteriyor. Ee, bu görmüş olduğunuz kırmızı e, buton planlanmış temizleme e, butonu. E, buradaki ev simgesi olan buton ise e, otomatik şarj butonu. Buna bastığınız zaman e, otomatik şarj istasyonuna gidiyor. Burada görmüş olduğunuz ise bunlar da tabii ki yön tuşları. Bunlar da başlatma ve durdurma butonu. Buradaki buton ise e, emme gücünü e, ayarlayabildiğiniz bir buton. Çekme gücünü arttırıp azaltabiliyorsunuz. E, bu butona bastığınız zaman ekranda görünen saat e, ayarını yapabiliyorsunuz. Buradaki butonda ise en altta, sağ en alttaki butonda ise e, planlanmış e, ayarlar butonu bu. Yani daha önce e, robotun ayarlamış olduğunuz çalışma zamanlamasına e, girebiliyorsunuz ve onları ayarlayabiliyorsunuz. E, buradaki buton ise e, Edge Cleaning butonu. E, onu da şöyle göstereyim size. Evet, ekranda gördüğünüz gibi üç farklı temizleme modunu burada anlatmış. Burada Smart Clean, e, meşhur S hareketleriyle temizleme yapıyor. Edge Clean'de ise uzun e, yerlerden temizlemeye başlıyor. Spot Clean'de ise e, dairesel hareketler çizerek temizleme yapıyor. Evet, çalıştırıp yüksek yerden düşmediğini görelim. Evet, buna basıyorum.
Smart cleaning mode.
Evet. Evet, gayet akıllı. Yüksek yeri gördüğü an kendini geri çekiyor ve durduruyor.
Evet, kısa bir deneme videosu çekmek istiyorum. Evet, öncelikle cihazın kırmızı butonuna basarak çalıştırıyorum. Ardından Smart temizleme tuşuna basıyorum.
Smart cleaning mode.
Evet, gördüğünüz gibi halıdan rahatlıkla çıkıyor ki bu halı e, biraz yüksek denebilecek bir halı. Evet, gördüğünüz gibi S hareketleriyle temizliyor şu anda. Evet. Evet, yerde kendinden daha alçakta gördüğü bazı şeyleri itekleyebiliyor olarak şu anda ben tespitte bulunuyorum. Evet. Yeterince gördük. Bir de şarj istasyonuna gitmesini görelim. Şu ekranda gördüğünüz ev butonuna basıyorum.
Recharging mode.
Evet. Sakin sakin şarj olma istasyonuna gidiyor. Evet, şu anda bulamadı.
Evet, anladığım kadarıyla şarj istasyonuna giderken genişten alıp düz bir şekilde gidiyor. Evet, şarj istasyonuna girdi.
Charging starts.
Evet, burada bahsedildiği şekilde telefon uygulamasını indireceğiz. Evet, barkodu okutarak evet, giriyoruz. Evet, uygulamayı indirdik. Açıyoruz. Evet. Register diyorum. Bilgileri dolduruyorum. Evet, uygulamayı kullanırken izin ver diyorum. Tamam diyorum. Evet, cihazda ya da pakette bulunan Q R kodunu okutun diyor. Evet, evin Wi-Fi'sine bağlıyoruz. üç beş saniye cihazın çalıştırma butonuna basın diyor. Basıyorum.
Connecting network.
Evet, bağlantıyı başarılı bir şekilde yaptı. Evet, Start Clean diyorum mesela.
Smart cleaning mode.
Evet, bulunduğu alanı temizlemeye başlıyor. Güçlü ya da zayıf olarak seçip temizleme gücünü seçebiliyorsunuz.
Evet, temizlediği alanı görüyorsunuz. Ekranda da yaptığı hareketleri, şu anda nerede olduğunu, hangi alanı temizlediğini görebiliyorsunuz. Evet, durduruyorum. Durdu. Şarj istasyonuna git diyorum. Evet, yirmi beş metrekarelik bir salon ve on beş metrekarelik bir odayı temizledikten sonra çıkan pisliğe bakalım. Oh yeah. Evet. Evet, oldukça pis. Bütün kılları, pislikleri aldı.